Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. Esselamun aleyküm ve rahmetullah. Sizlerle biraz e, sihir ve büyü üzerine ama hepimizin ilk anlamda anladığı sihir ve büyüden ziyade biraz modern zamanların sihrini ve büyüsünü biraz tefekkür etmeye çalışalım inşallah. Şimdi İnsanoğlunun yaratılışından bu yana geçmiş dönemlerde de, geçmiş topluluklarda da aslında sihre ve büyüye karşı bir şey var, ilgi var. Belki biraz fıtrat bilinmeyenin peşine düşmeye e, hevesli olduğu için biraz ondan olabilir. Biraz da toplulukları değişik sebeplerle büyülemek isteyen azgınların da katkısı olabilir bunda. Babillerde, Akatlarda, Mezopotamya topluluklarında ve onlara ait kazıların birçoğunda o dönemde yaşayan insanların çeşitli figürlerle bu alışkanlıklarını resmettiklerini de zaten biliyoruz. Tüm semavi ifadesini kullanmayalım da hani tüm Resullerin dinlerinde de bu ve benzeri tüm faaliyetlerinde yasaklandığını zaten hepimiz biliyoruz. Ama bu bu kadar dar bir anlamı şahsi kanaatimce ifade etmiyor. Niye etmiyor? İşte bir kere bir hani sihir ve büyüden ne anladığımızı bir kez daha sorulamamız icap eder. Bir şeyi olduğundan farklı göstermeye çalışmaktır. Herhangi bir şeyi olduğundan farklı göstermeye çalışmaktır. Çalışmaktır ifadesini ne kullanıyoruz? Çünkü bir şeyi hiç kimse olduğundan farklı göstermez. Bu bardaktır neticede. Bardaktır. Sadece bazı insanlar bu hususta Zaman harcarlar. Hani e, batıl yolda bir emek sarf ederler. İşte çubuktan eşarp yapar. Aslında o çubuk da değildir. Bir çeşit illüzyon yapmıştır. O bize bir şeyi farklı göstermeye çalışmıştır. Şimdi madem ki bir şeyi farklı göstermeye çalışmanın adıysa, aynı zamanda hak olan bir şeyi farklı göstermeye çalışmak da hakkı sihirlemeye, büyülemeye çalışmaktır. Şimdi e, mesela toplumda bu ifadeyi kullandığımız zaman hepimizin aklına gelebilecek faaliyetler ne bellidir? İşte fal, faldır, oktur, tarottur, efendime söyleyeyim boncuktur, nazardır, ak büyüdür, kara büyüdür, uğursuz saymadır vesairedir. Şimdi Kur'an'da malum üzere e, Maide doksanda haram kılınan bir aktivite. Doğru mu? Doğru. Ama Kur'an'da altmışa yakın yerde sihir ve büyü ifadesi geçer. Ve oralarda sihrin ve büyünün ne olduğu anlatılmaz. Fallar, oklar, fal açmalar tarif edilmez. Kur'an'da ifade edilen sihir ve büyü kelimesi daha çok hakla batılı kabul edip etmemede reddiye gerekçesidir. Hakla batılı kabul edip etmemede reddiye gerekçesidir. Çünkü tüm peygamberlerin tüm davetlerini cahiller, zalimler, kafirler şüphesiz bu sihir ve büyüden başka bir şey değildir ifadesini kullanarak reddederler. Şimdi hemen aklımıza e, Firavun'la Musa'nın meselesini getirelim. Ne diyor Firavun Musa için? Aleykümselam ve rahmetullah. Bu sihirbazdır. Bu sihirbazdır, bu kahindir, bu cinlenmiştir ifadesi sadece Musa için değil, aynı zamanda az önce bahsettiğim gibi tüm Resullere atılan iftira. Peki madem öyle niye sihir ve büyüyü bizatihi kendileri kullanıyorlar aynı zamanda? Niye Firavun Musa'yı büyük bir topluluğun önüne çağırıyor? Niye o dönemdeki tüm bilindik tanındık en meşhur sihirbazları çağırmaya çalışıyor? Bütün topluluğun gözü önünde de cereyan etmesindeki hedef ne? Toplumu büyülemek.
Büyülenmiş toplum bize çok mu uzak? Yani fal açtırılmıyor bu topluma. İskambil kağıtları da uğraşmıyor bu toplum. Büyü için kullanılan araç ve gereçler değişti ama büyülenme meselesi değişmedi. Çünkü firavunlar da değişmedi. Bugün futboldan medyasına, televizyondan modasına kadar insanlarla hak arasında perde örülmeye çalışılan her türlü aktivite bir şekilde sihir ve büyü aktivitesidir. Çünkü başta ne demiştik? Tanımlama yapmak için bir şeyi olduğundan farklı göstermeye çalışmak veyahut hak olan bir şeyin üzerine örtmeye çalışmak. Evet. Şimdi sadece Kur'an'daki ifadelerin dışında mesela Resulullah'ın da hem Müslim'de, Ebu Davud'da, Nesai'de ve Buhari'de ortak geçen bir hadis rivayetinde helak edici yedi şeyden sakının diye başlayan ve kebair olarak, büyük günah olarak addedilen günahlardan biri buysa, bu durumda mesela toplulukları batıl rejimlere çağırma sihirbazlığı da bu yedi büyük günahtan birine girmez mi? Şimdi mesela şapkadan tavşan çıkarmak mı daha kolay? Yoksa milyonlarca Müslümanı batıl rejimlere çağırmak mı? Hangisi sihir? Hangisi daha iyi sihirbaz sizce? Değil mi? Zira muhtemeldir ki diğerini öğrenmeye çalışmak çok zor olmasa gerek. Eskiden bir Mandrake diye bir adam vardı. Hep şapkadan tavşan çıkarırdı. Öldü gitti. Şimdi şapkadan fil de çıkarsa kurtulmaz. O ayrı bir mesele. Ama Müslümanların gözlerin önüne perde indirmeye çalışan, büyülenmiş araç ve gereçleri kullanarak bir topluluk oluşturmaya çalışan firavunları ve firavuni düzenleri iyi görmek lazım. Falanca maçı bilmem kaç yüz milyon insan canlı olarak aynı anda izledi diyor. Bu nasıl bir sihir, bu nasıl bir büyü değil mi? Tavşadan, tavşandan, özür dilerim, şapkadan tavşan çıkarmaktan daha zor. Falanca hocayı üç saat dinledim diyor, büyülenmiş gibi.
Firavun'un sihirbazları Firavun'a biz Musa'yı alt edersek bize ne var diyor, değil mi? Firavunlar yanlarında sihirbaz saklıyorlar. Tüm zamanların tüm firavunları yanlarında sihirbaz saklar. Ve onlar o çocuklara gösteri yapan sihirbazlardan değildir. Onlar sizin hak ve tevhidi tebliğlerinizin önüne geçmeye çalışan ve sizi modern şeytanların ağına çekmeye çalışan sihirbazlardır. Ve tüm batıl sistemler bu şekildeki sihirbazlar sürekli yanlarında beslerler. Niye beslerler? Çünkü o firavuni düzenin devam etmesi icap eder. Cahiliyenin genel reddiyesi o. Şimdi ben bu konuyla ilgili e, uğraşılan kavramlardan ziyade sihrin ve büyünün ve modern sihirbazların ve modern büyücülerin ne olduğu hususunu bir kez daha tefekkür etmemiz icap eder. Çünkü artık e, tamamen reddetmekten ziyade boyaları karıştırarak çalışmaya çalışanlar var. Geçen hafta bir yerde bir yazı okudum. İfade aynen şu. Resulullah kendine alan açmak için sistem içi araçları kullanırdı. Resulullah Mekke cahiliyesinde kendine alan açmak için sistem içi araçları kullanırdı. Şahsen bu benim son yıllarda duyduğum en büyülü söz. Böyle bir sihirbazlık var mı? Var mı böyle bir sihirbazlık? En azından Musa'nın sihirbazları neyin sihir, neyin sihir olmadığını bildiği için Musa karşısında biz Musa'nın Rabbine iman ettik diyorlar, değil mi? Çünkü onlar biliyorlar. Neyin sihir, neyin sihir olmadığı meselesini. Esasen onların da esas görevinin toplulukları büyülemek olduğunu, topluluklarla vahiy arasına duvarlar örmek olduğunu. Bu Batı dünyasında da böyle aslında. Hatta geçmiş zamanlardan kalma. Romalılarda şey var. Ee, insanlar dövüştüren arenalarda neydi? Eyvallah. Var. O da toplumu büyülemek adına yapılmış davranış.
Bugün de benzerini yetmiş bin seksen bin insanı, insanı bir yerde toplayıp büyülemeye çalışıyorlar. üç saat boyunca, dört saat boyunca. Dünyanın en güzel sesli insandan iki saat aralıksız Kur'an dinleyemeyiz mesela. Ama sadece saatlerce değil, yıllık, on yıllık, yirmi yıllık planlarla toplulukları büyülemeye çalışan modern sihirbazlar var. Lakin ellerindeki değnekler e, çok zayıf, çok cılız. Çünkü o sihrin karşısında değişmez bir hak var. Rabbimizin kitabı var. Bizatihi hayatımızın arz edileceği bir kitap var. Yaşamımızın tamamının arz edileceği bir kitap var. Yaptıklarımızın hangisinin hatalı, hangisinin büyük kabahat olarak yararlanacağı bir kitap var. Ve buradaki o büyülenmiş topluluk ancak vahiy ile ortadan kalkacak inşallah. Biz eğer meseleyi bu dar anlama hapsedersek bizi ve toplumu e, vahiy ile buluşturmanın önündeki engelleri gözden kaçırmış oluruz. Irkçılık büyüsü var mesela. Değil mi? Bir insan televizyonun başında altı saat geçirebilir. Çünkü zaten o büyülü kutu, sihirli kutu. İsmi de o. Batıl anlayış hep bu amaçlı, hep oyalama üzerine hareket eder. Bir şekilde toplumları ve toplulukları oyalamak ister. Ancak e, emekli olduktan sonra hatırlamaya başlarsınız bazı şeyleri. Çünkü ömür oyalanmakla geçer. Hayatı garanti altına alma büyüsü mesela, bu da bir sihir. Sihirli bir mücadele, büyülü bir mücadele. Değil mi? Eyvallah. Tüm dinler tarafından yasaklanan aslında bu faaliyet değildir. Hakkın önüne bir şeyler koyma çabasıdır. Vahyin önüne bir şeyleri getirme çabasıdır. Çünkü zira bu aynı zamanda Furkan'ın ortaya çıktığı andır. Vahyin ortaya çıkması aynı zamanda Furkan'ın ortaya çıktığı andır. Bir şekilde taraf olmaktansa en azından taraf olana kadar sizi oyalamaya çalışılan andır.
İslam toplumunun bu şekilde değişik sebeplerle oyalandığı kanaatindeyim. Evet. Fal açmak, tarot kullanmak, nal, boncuk, muska, bunlardan ziyade biraz mesela demokrasi büyüsünden bahsetmek lazım. Bu büyüye kapılmayan çok az insan kaldı. Çok az Müslüman kaldı. Cahiliye döneminin panayırlarıyla günümüz batıl ideolojilerin uygulandığı meclisler aynı görmemek icap eder. O büyüye kapılmamak icap eder. Musa'nın sarayından farkı olmaz o zaman. Evet. Anlam ve mahiyetinden ziyade etkilediği alana yoğunlaşmak daha hayırlı olur diye düşünüyorum. Yakın zamandaki aktivite için ben modern sihirbazların toplumu tekrar büyülemeye çalışacaklarını düşünüyorum. Yakın zamandan ne kastettiğimi, modern sihirbazlardan kimleri kastettiğimi sanırım daha iyi anlıyoruz diyerek sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kez daha cumanız hayır olsun.